Zaman dursa keşke, hep burada kalsak.
Burada ateşin önünde mi?
Hep burada seninle beraber.
Ve Kayra.
Ve Kayra.
Ne oldu? Neden hüzünlendin?
Aylin. Kayra'nın öğrenmesi için doğru bir zaman değil.
Ne zaman gelecek o doğru zaman?
Kayra hazır olduğunda.
Peki Kayra ne zaman hazır olacak Nejat?
Bilmiyorum sonra. Belki çok sonra. Sırf kafasına esti diye annecilik oynamasına izin vermeyeceğim Aylin'in. Zaten velayeti bana verdi hakim. Benim canımı sıkmasın, kızımın yüzünü bile göstermem ona.
Sürekli başında mı duracağız Kayra'nın? Hiç okula gitmeyecek mi? Dışarı çıkmayacak mı? Mutlaka karşısına çıkacak Aylin.
Uzaklaştırma kararı aldırırım.
Mantıklı düşünmüyorsun.
O kadın Kayra'nın annesi değil.
Annesi. Ve Kayra'nın bunu öğrenmesi lazım. Bu gerçekten kaçarak kızını koruyamazsın. Bir şeyleri sakladığımız zaman neler olduğunu gördük. Aynı hataları tekrarlamayalım.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Kararım bu.
Efendim? Biz iki saat önce nişanlandık, farkındasın değil mi? Biz olduk. Kararları beraber vereceğiz dedik. Sen şimdi öyle kestirip atıyorsun.
Sen merak etme, bu durum seni etkilemeyecek.
Nejat bana bak. Hem saçmalıyorsun hem de çocuk gibi kendini acındırmaya çalışıyorsun. Ben sorumluluktan kaçmaya çalışmıyorum. Aksine bu yükü beraber taşıyalım diyorum. Senin Kayra'ya Aylin'in onun gerçek annesi olduğunu söylemen lazım. Hem de hemen.
Suna yeter. Lütfen. Korkuyorum.
Kayra anlar.
Ya gerçek annesini çok severse? Onunla gitmek isterse, beni bırakıp giderse?
Bu asla olmayacak. Hiç merak etme, asla olmayacak böyle bir şey.
Nereden biliyorsun? Ya gerçeği sakladığım için beni hiç affetmezse?
Çünkü Kayra'yı tanıyorum. Kayra benim. Yaptığı her hareketin sebebini biliyorum. Hepsinin karşılığı bende var. Benim babama duyduğum aşk var onun gözlerinde. Sana baktığı zaman gözleri pırıl pırıl parlıyor. Kayra her şeyden vazgeçer. Ama senden asla. Güven bana.
Her düştüğümde beni tutuyorsun.
Sen de tutuyorsun. Düşmeyelim diye.
Belki de beraber düşelim diye.
Bunu ailen için değil, Kayra için yap. Daha fazla yalan olmasın hayatımızda. Bitsin gitsin hepsi.
Hı?
Tamam yapacağım.
Ben de yanında olacağım. Beraber düşersek daha kolay kalkarız.
Kalmak için mi geldik, gitmiyor muyuz?
Bilmem. Şu anda bunu düşünmek istemiyorum.
Şimdi Şevket dede seni verdi mi babama?
Evet kızım, aldık Sunay'ı. Çak.
Bir tanem o. Ben sana anlatayım, o vermek şey gibi hani. Babamdan izin istemiş gibi oldu. İzin vermek gibi yani.
Yani ben de evlenmek istediğimde babamdan mı izin alacağım?
Hı hı.
Hmm. O işler o kadar kolay değil.
Ben zaten seni kimseye vermem ki. Hiç merak etme.
Ya hayır.
Hmm. Fıstıkım kahvaltını bitirdiysen yukarıda konuşalım mı biraz?
Ne konuşacağız? Yoksa Suna annem sürpriz düğün mü yapacağız?
Onu da konuşuruz.
Yok bir tanem, teşekkür ederim ama sürpriz düğün istemem.
O zaman sen de gel yukarı.
Önce biz bir konuşalım seninle. Sonra Sunay'a da anlatırız, olur mu?
Bence çok iyi fikir Badarız. Babanla konuşun, sonra sen bana anlatırsın, olur mu?
Hadi o zaman.
Ne var Hayri? Yapmak zorundayız bunu.
Ailene hiç güvenmiyorum. Sana da güvenmemeni tavsiye ederim.
Bu konu seninle veya benimle ilgili değil. Kayra'nın annesini tanıması gerekiyor. Hak ediyor bunu. Annesi de öyle. Yani bunu ertelediğimiz sürece elimize ayağımıza dolanmaya devam edecek.
İyi, hayırlı olsun o zaman.
Ya haklı olduğumu sen de biliyorsun.
Haklı olduğunu bilmek içimi rahatlatmıyor maalesef.
Günaydın Rafet.
Günaydın Berin Hanım, buyurun.
Sağ ol.
Berin Hanım bakıyorum da babamla aranız çok iyi.
Nasıl anlamadım.
Babam diyorum.
Bir ima mı seziyorum?
Yok canım. Hani benimkisi gözlem babında. Babam da maşallah pek konuşkan, pek girişken sizin yanınızda. Vallahi ne yalan söyleyeyim şimdi. Normal şartlarda pek insan canlısı biri değildir de.
Öyle mi?
Ha bir tek ben öyle düşünmüyorum ha. Saniye de öyle düşünüyor. Ya Berin Hanım ben size bir şey sorsam kızar mısınız? Yani gerçi böyle pat diye sormak ne kadar olur bilmiyorum ama... Berin Hanım. Berin Hanım. Berin Hanım. Bayıldı. Hastane nerede var ya?
Bir tanem ben sana bir söz vermiştim ya bir daha yalan söylemeyeceğim diye.
Yoksa gene mi kandırıyorsun beni?
Hayır asla. Annenle ilgili konuşmak istiyorum seninle.
Suna annem mi?
Hayır Suna değil, diğer... Yani gerçek annenle ilgili. Annen seninle tanışmak istiyor.
Aylin?
Kayra nerede? Kızımla konuşmam gerek hemen.
Böyle habersiz habersiz baskın gibi olmaz yalnız bu iş.
Kızımla ne zaman konuşacağım sana soracak değilim Suna.
Aylin Hanım, Suna haklı. Buna izin veremem.
Ne yapacaksın Hayri? Polis mi çağıracaksın? Dün sizinle konuştum, size bir süre verdim, o sürede doldu. Resmen beni başınızdan atıyorsunuz.
Bir dinle beni. Şu an Nejat yukarıda Kayra'ya gerçek annesinden, senden bahsediyor zaten.
Eminim öyledir.
Gerçekten öyle. Vallahi sana doğru söylüyorum. Bir izin ver. İzin ver Nejat söyleyeceklerini söylesin. Ondan sonra burada hep beraber otururuz, doğru düzgün konuşuruz. Tamam mı? Kayra için.
Peki tamam, bekleyelim Nejat Bey.
Yani dediğim gibi annen şu an İstanbul'da. Seni görmek istiyor.
Gerçek annem benimle tanışmak istiyor.
Evet.
Ben istemiyorum.
Neden bir tane?
Çünkü beni bırakıp gitmiş. Bir daha da gelmemiş. Bütün mektupları sen yazmışsın. Beni hiç özlememiş. Niye gelmiş ki, zaten benim annem var. Ben başka anne istemiyorum.
Bak güzel kızım. Seni çok iyi anlıyorum. Annene çok öfkelisin. Ama yarın bir gün merak edeceksin onu.
Sonra merak ederim. Merak edince tanıştırırsın beni, tamam mı? Şimdi istemiyorum lütfen.
Emin misin?
Baba, şu an tanışmak zorunda mıyım?
Hı. Hayır, hayır asla değilsin. Sen ne zaman istersen o zaman tanışırsın. Anlaştık mı?
Tamam.
Gel bakalım.
O zaman ben şimdi telefon açıp konuşacağım. Sonra da yanına tekrar geleceğim, oyun oynayacağız. Tamam mı?
Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Gerektiği kadar Aylin Hanım.
Sabret lütfen.
Ya siz resmen oyalıyorsunuz beni.
Hiç kimse seni oyalamıyor.
Konuştun mu kızımla? İyi, o zaman artık gerçek annesinin ben olduğunu söyleyebilirim.
Kayra hazır değil, istemiyor.
Ne demek istemiyor?
Aylin bayağı istemiyor işte. Kayra'ya her şeyi anlattım ama doğru zaman değil onun için. Kaç defa söyledim, dinlemiyorsun ki beni.
Saçma sapan konuşma Nejat, çocuk daha o. Yalan söylüyorsun, çekil.
Aylin. Şu an olmayacak böyle bir şey.
Yalan söylüyorsun Nejat, hepiniz yalan konuşuyorsunuz. Sırf tekrar bir